Şimdi kilitleme, etiketleme, loto nedir? Neden EKED? Kilitleme, etiketleme için ulusal ve uluslararası e, yasal gereklilikler, olası bir kazada kim sorumlu, EKED uygulama alanları, tehlikeli enerji türleri, kilitleme, etiketleme adımları, grup kilitlemesi, farklı grupların bir arada çalışması, alt işveren, hizmet sağlayıcılar vesaire. Vardiyalı ve uzun süren çalışmalar, kilitler ve etiketlerin özellikleri, EKED ekipmanları ve prosedürlerin denetimi, ürün grupları, kilitleme, etiketleme, prosedür ve talimatları, en sonda lockout, tagout yazılım şeklinde detaylara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi EKED uygulama örneklerini görüyorsunuz. Bunlar da hepsi bir film arkadaşlar. Ee, örneğin X-Men Origins Wolverine yapımı iki bin dokuzdaki bir EKED uygulama örneği var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir örnek var arkadaşlar. Ee, burada Jurassic Park yapım yılı bin dokuz yüz doksan üç olan bir EKED örneği var. Hayalet Avcıları yapım yılı bin dokuz yüz seksen dört. Burada da yine bir EKED, e, uygulama örneği var arkadaşlar. Bunları da belirtelim. Önemli detaylar. Peki kilitleme, etiketleme, loto nedir? Kilitleme, etiketleme, loto, tehlikeli makine ve enerji kaynaklarının düzgün bir şekilde kapatılmasını, bakım veya servis çalışmaları sırasında beklenmedik bir şekilde başlatılmamasını sağlayan bir güvenlik prosedürüdür. Genellikle bir kilitleme etiketleme prosedürü üç ekipman içerir. bir. Güç kaynağına sabitlenecek ve açılmasını önleyecek bir kilitleme ekipmanı. Ki ekipmana takılan bir kilit, diğer çalışanlar ekipmanı kullanmamaları konusunda uyaran kilitli cihaza iliştirilmiş bir etiket şeklinde bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sağ tarafta da görseli var. Bunu da belirtelim. Neden kilitleme, etiketleme gerekli? Eurostat Avrupa Birliği İstatistik Kurumu istatistiklerine göre kazaların yüzde on beşi ya da yirmisi, ölümcül kazaların yüzde on on beşi bakım onarım süreçlerinde meydana gelmektedir. Yani aslında buradaki bakım onarım süreçlerinde en çok kazaların olduğu detayları belirtebiliriz arkadaşlar. Türkiye'de her yıl ortalama bin beş yüz ölümlü iş kazası olması bakım onarım esnasında her yıl yüz elli iki yüz ölümlü iş kazası yaşandığını göstermektedir. O S H A her yıl sık karşılaşılan ilk on ihlalin listesini yayınlamaktadır. Kilitleme, etiketleme son on beş yıldır sürekli olarak bu listede yer alıyor. Yani aslında bu, e, kilitleme, etiketlemenin, e, çok önemli bir detay olduğunu belirtelim. Yani işverenler kapsamlı bir EKED programını uygulamakta zorluk çekmeye devam ediyor. Bu da bir belirti arkadaşlar.
Yasalarda kilitleme etiketleme, ulusal mevzuatlar altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, Makine Emniyet Yönetmeliği, Elektrik Kuvvetli Akım Tesisleri Yönetmeliği, T S N I S O on dört bin yüz on sekiz makinelerde güvenlik, beklenmedik çalıştırmanın önlenmesi şeklinde yasalarda kilitleme etiketleme detaylarını görebilirsiniz arkadaşlar. Uluslararası mevzuatlar Amerikan standardı O S H A bin dokuz yüz on nokta yüz kırk yedi The Control of Hazardous Energy, Lockout, Tagout şeklinde belirtebiliriz arkada, arkadaşlar. Kanada standardı C S A Z, Z dört altmış tire on üç Control of Hazardous Energy, yine Lockout and Other Methods şeklinde belirtiliyor arkadaşlar. A B standardı B S N I S O on dört bin yüz on sekiz Safety of Machinery Prevention of Unexpected Startup şeklinde belirtilebilir arkadaşlar. Avrupa Birliği direktifleri otuz on iki bin dokuz yüz seksen dokuz tarih ve seksen dokuz altı yüz elli beş E E C sayılı beş on iki bin dokuz yüz doksan beş tarih ve doksan beş altmış üç E C sayılı yirmi yedi altı iki bin bir tarih ve iki bin bir kırk beş E C sayılı direktifleri baz alınabilir arkadaşlar. Peki olası bir kazada kim sorumlu? Bakım onarım esnasında enerjinin kontrol altında tutulmasını sağlayacak kilitleme, etiketleme ekipmanlarının temin etmeyen, kullanımına ilişkin gerekli eğitimleri almasını sağlamayan iş yeri sahibi, bakım ve onarım yetkilisi, ilgili yöneticiler, ekipmanı kullanmayan çalışma, çalışanlar ve EKED sistemi kurulması gerektiği işverene bildirmeyen iş güvenliği uzmanları olası bir kazada kusurlu olacaklardır. EKED uygulama alanları bakım, işletme, montaj, değişiklik, sökme, takma, ayarlama, muayene, yağlama, temizlik şeklinde, yani kısaca neredeyse her detayı söyleyebiliriz arkadaşlar. Örnek olarak verilen başlıklar firma için detaylı incelenmeli ve hepsi ortaya çıkarılmalıdır. Tehlikeli enerji türlerini bir sonraki derste işleyelim arkadaşlar.